E, kedinizin kumunu hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde elekten geçirdik. Şöyle göstereyim. Eğer sizin daha iyi bir eleğiniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Daha basit veya daha... Gördüğünüz gibi arkadaşlar kumumuzu bitirdik. Şimdi e, sabun rendeleme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sabun yeterli oluyor. Şimdi şu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu sabunu, rendelediğimiz sabunu şöyle serpiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, en son şu şekilde kumumuzu döktük. Sabunumuzu karıştırdık. Şu şekilde. Kumumuz biraz nemli olabilir. Ama bu bir sorun değil arkadaşlar. Çok ıslak olması sorun. Zaten e, yarına kadar kuruyacak tamamen. E, eğer siz tekrar yaparsanız e, kumunuzu güneşte kurutursunuz. E, öyle de yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun olmaz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.